Bal'da derbi haftası. Bölgesel Amatör Futbol Ligi, BAL, birinci grupta yer alan Diyarbakır temsilcilerinden Bağlar Belediyespor ve Yenişehir Belediyespor, Pazar günü saat on üç sıfır sıfırda Seyrantepe Spor Tesislerinde karşı karşıya gelecek. İki takım da zorlu karşılaşma öncesinde on birer puana sahip. Son iki maçından galibiyette ayrılan Bağlar Belediyespor, bu mücadeleden de üç puanla ayrılmak istiyor. Ki takım da son haftalarda çıkışta. Bir yandan altı maçta üç galibiyet, iki beraberlik ve bir yenilgi alan Bağlar Belediyespor, diğer yandan yine altı maçta üç galibiyet, iki beraberlik ve bir yenilgi alan Yenişehir Belediyespor. on birer puana sahip olan Diyarbakır'ın iki takımı, Pazar günü saat on üç sıfır sıfırda Seyrantepe Spor Tesislerinde karşı karşıya gelecek. Bağlar Belediyespor, attığı altı gole karşılık kalesinde dört gol gördü. Yenişehir Belediyespor ise on üç gol atıp altı gol yedi. Karşılaşmada görev yapacak hakemler de açıklandı. Maçın orta hakemlik görevini Gümüşhane'den Cem Çubukçu yerine getirecek. Bağlar Belediyespor'da hedef galibiyet. Son iki maçını galibiyette kapatarak puan cetvelinde çıkışa geçen Bağlar Belediyespor, Pazar günkü derbiden de galibiyette ayrılarak bu sezon ilk kez üç maç üst üste kazanmak istiyor. Takım olarak maça hazır olduklarını belirten Bağlar Belediyespor Teknik Sorumlusu Cihan Çetin, centilmence geçmesini istedikleri maçı kazanmak istediklerini belirtti. Çetin, sakat ve cezalı oyuncumuz bulunmuyor. Sahaya tam kadro çıkacağız. Rakibimize de saygımız sonsuz. Neticede onlar da başarılı bir sezon geçiriyor. Diyarbakır'a yakışan bir mücadele olmasını diliyorum. Kazanan taraf olmak istiyoruz. Bunun için sahada elimizden geleni yapacağız, ifadelerini kullandı.